Vallahi güne <laughs> sürprizli ve güzel başladım. İnşallah böyle gider. Dan diye girdim lafa. Günaydın. Herkese gün çoktan aydı da ben açmamıştım bugün kamerayı. Dedim ki hep aynı şeyler, hep aynı şeyler. Yani anlamı yok. Onun için yani hatta her gün de yayınlamayacağım artık. Çünkü yapıp edilen şeyler tekrara düştüğü zaman hakikaten sıkıcı oluyor. İşte dediğim gibi ortalığı topluyordum. İşte gene yapılması gerekenler. Tam domateslere dedim girişeyim bugün, kahvaltımı yapayım da. Hatta kahvaltıda da böyle uyduruk bir şeyler hemen yapacaktım. Bahadır sabah erken gidiyor o. Aradı, dedi ki sana bir sürprizim var, bekle, öğleden sonra oradayım. Erken geleceğim bugün. Nedir diyorum sürpriz, söylemiyor. Bir sürprizi varmış. Şimdi heyecanla onu bekliyorum. Tam işte böyle onun haberini aldım. Merak ederken bir baktım bir araba yanaştı. Benim oğlan Taşkın, yani kafeyi işleten gencimiz var ya. Oğlum diyorum ona da, oğlum gibi sağ olsun. Bir baktım o geldi. Kahvaltı yaptın mı? Yok. Hadi dedim kahvaltı hazırlayayım. Fatih de gelecek, komşunun oğlu. Cevizleri dediler çırpalım. Ay sağ olsunlar işte. Ya komşuluk diyorum ya, burada bambaşka bir şey. Ekmek almaya gitti şimdi. <laughs> Bak.
Hani gelmedim daha.
Vallahi gelmedi daha. Uyuyordur o. <laughs> Fatih'i yataktan kaldırmak herhalde pek mümkün olmuyor. İşte. Reklamlar acayip düşüyor. Şimdi bir şeyden söz ediyorsun. Ben dün önceki gün dedim ki köpek eğitimi videoları izliyorum. Paso şimdi Instagram'dan, Facebook'tan bana köpek eğitim merkezi reklamları geliyor.
Onu, onlar çıkar.
Çay vereyim ya da biz yiyelim mi?
Yerim hadi başladım ya.
<laughs> Abo, valla burada başladılar. Ay. Ha, hiç. Bunu ben birazcık çırpmıştım. Hızına yetişemiyorum vallahi.
Büyük ağaca, büyük ağaca girişim Taşkın.
Yarım saat bir şey var ama.
Hadi canım. Çok büyük ama o.
Ne gördün mü?
Hadi görelim bakalım. Yarım saatte bitiririm diyor büyük ağacı. Maşallah Taşkın zıplayıverdi dala. Ben merdiven getireyim diyene kadar. Maşallah. Aman Taşkın çok yukarı çıkma oğlum. Aman.
Bastırıp geri geldi.
Fatih sırık. <laughs> Dur ben uzatayım dur. Ama benim boyum yetmez. Yere kadar uzatayım ama. Aha, bu kadar. Fatih boyum yetmiyor. Gel. Sırık düştü. Allah.
Hani nerede?
Ay burada.
İşte.
Yetişemedi benim elimle.
Oğlum o sigara yetmez ki. Az inmen lazım aşağı.
İndim mi geri? Ayağın altına bir şey kadar ver ya. İnmeyeyim gerisini üstüne.
Dur ben hemen sana merdiven getir.
Tut yakala.
Dur dur merdiven. Gençler. Ben atayım sen tut diyor. Onun da yetmedi boy. Tamam mı? Aman. Çok riskli işler yapıyorlar. Yüreğim ağzıma geliyor. Evet Taşkın. <laughs> Allah'ım yarabbim. Oğlum yeter, onlar kalsın tepedekiler. Anam bu çocuk. Taşkın gözünü seveyim bak. Riske atma oğlum kendini.
Sıra çek sıra.
Ne yapayım?
Sırayı göster.
Gösteriyorum şu anda. <laughs> Oo. Ay hava da rüzgarlı ya. Ondan da ürküyor insan. Pıtır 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 dökülmeye başladı. Hani bin kere maşallah civa gibi denir ya. İşte öyle bir çocuk. Kendi bahçelerini de çırptı. Kestane, ceviz. Onların çok ürünü var. Hatta almak isteyen olursa Taşkın kızılcık ekşisi satıyor, kozalak şurubu yapıyor eşi. Çok da güzel, temiz yapıyor, çalışıyorlar. <laughs> Çok tatlı bir eşi var. Bunun gibi o da çok çalışkan bir kız. Bir bakıyorum motorun tepesinde bir o bahçede bir bu bahçede. Bir o bahçeye gidiyor bir bu bahçeye gidiyor. Aman. İşte böyle sırıklar. Kocaman kaç metre? 5 metre, 6 metrelik sırıklar var. Yani ağacın tepesindeyken bir de onları idare etmek öyle, hele de böyle rüzgarlı bir havada hiç kolay değil. Yerler böyle cevizli oldu. Şimdi gezerken oho, pıtır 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 pıtır. Evet.
Oradan nereler görünüyor Taşkın?
Vallahi hemen hemen her taraf görünüyor bu.
Vallahi. Bayağı kuru dallar var şu aşağıda.
Var var. Sağlıklı ceviz, sağlıklı değil ceviz ondan yukarısından çıkacağız, daha da çıkmayacağım.
Yok yok çıkma aman.
Sağlıklı değil yani.
Bunun da mı tepesini alalım, keselim?
Kesilse güzel olur da.
Dizlerim ağrıyor, onun için taburede otura otura toplayacağım. Deminden beri böyle topladım. Allah dizler. Dizler fena. Çabuk etkileniyor. İşte yaş kemale erdi. Önce sırık indi.
Arkadaşlar
Hı?
Maşallah. Bir de ayağında terlik.
He? Gözü için tertemiz. Gözü iyice olmuşmuş.
Maşallah. Helal olsun. Helal olsun sana. Sen Survivor'a katılsana.
Değil mi?
He?
Ben onları yenerim diye onları şey yapmayayım.
Vallahi.
<laughs> Üzülürler sonra.
<laughs> Yüzmede de böyle iyi misin?
Hı?
Yüzme kısmında. Nerede öğrendin yüzmeyi?
Derede?
Hangi derede?
Bunlar da.
<laughs>
Burada derede o kadar su var mı yüzülür?
Olmaz mı yaşlılar sen gördün mü?
Aşağılarda çok büyük göller var ya.
Baharda gidelim oralara, öğretin oralara. Kuru dalları düşürürken şimdi kafamız gözümüz de gidecek. Oo, kışlık odun da çıktı. Yalnız sopa kırılmasın, vallahi Fadime <laughs> döver bizi.
İşte harbiden abi. Ben sırrı kıracağım, bırak. Sırık pahalı. Bak düzgün yiyor. Sen ne ya?
Destek olsun, destek. Adamın ne
<laughs> Yaşa.
Bizim şu arka sırada ağaçlar var ya.
Ha.
Dün bir tane nene gelmiş yazık. Diyor gece ağladım diyor. Ağaçlarımda kaldı her şey diye diyor. Oranın sahibiymiş Kezban nene.
Şimdi onlara
Çok minik bu ağacın şeyleri. Yalnız aklım çıktı o kadar yükseğe çıkınca. Çünkü gerçekten hem hava rüzgarlı olduğu için hem de ürkütücü. Ne olursa olsun o kadar yüksek ürkütücü. Ama ne kadar maşallah diyeyim çocuğum. Ne kadar çevik çıktı. Hemen zıpladı. Ayağının altına bir şey bile istemedi. Nereye gitti onlar? Zıplayıverip dalı tutun. Nasıl çıktı? Bunu getirdim oturayım diye ama oturmak pek mümkün olmuyor. Önce dışarı dağılanlar çemberin en dışı toplanırsa merkeze doğru daha kolay. O dalayan şey sanki kumaşın içine işlemiş. Yünlü ya üzerimdeki, onun için tutuyor kılıkları falan.
Bazen elinle hissediyorsun, bazen ayağınla. Üzerine bastığın anda neyse ki hepsi yer, beton olsa çatırt der gider. Toprak olduğu için gömülüyor ama yüksekliğini hissediyorsun. Allah'ım bulut, çok güzelsin. Allah Allah. Tablo gibi, baksana buluta. İşte bu. Eli yüzü açıldı ağacın valla. Nefes alamıyor ağaç.
Zaten önü de açıldı. Hadi bak o göbekten giden yukarı dikti var ya.
He.
O da kesilecek.
Aman ha.
Nerede?
Anam bunlar. Çocuğum ayağınıza terlik var. Hop. Vallahi ağaç nefes alabiliyor artık.
Benzin bitti, benzin, benzin.
Oraya bir şey sürmek gerekiyor mu şimdi?
Bileyim lan. Yok yok, hiçbir şey gerekmiyor.
Orada o yarın da patlayacak o. Ver.
Ha bakın ne güzel oldu biliyor musun?
<laughs>
Havalanıyor.
Yok ağaç çünkü hastalanıyordu nefes alamadığı için.
Işık var mı be?
Bak şimdi o ceviz de böyle bak.
Benzin var mı benzin?
Bak cevizin
He?
Işık
dalı geri.
Var var.
var mı benzin?
Dur getireyim.
İyi.
Bayağı bir açıldı yüzü.
Niye öyle bir şey yaptın ya?
Yalnız yanlış oldu. Nursel değil, Nursen.
Ya ben öyle yazdım abi.
Neymiş?
Yetmeyecek diye.
<laughs>
Neymiş lan?
Şimdi çalıştırırken hiçbir yerine bir şey basmayacağım. Öyle mi?
Evet. Asıl.
Sonra bunu mu indireyim?
Hayır indirme. Dur orada tutma, ters tutuyor.
Maşallah.
Ho, çok güzel. De. <laughs> Çok güzel ama ya.
Gan gan gan. Al gari.
Aldım gari.
Ben çekiyorum.
Ha, teşekkür ederim. Fatih'in çekimiyle benim kesimimi izlediniz. Bu bizim Fatih. Bu da bizim Taşkın.
Hadi geçtim.
<laughs> Ellerinize kollarınıza sağlık çocuklar.
Hadi gidelim gari. Abi geldi o gari de
Vallahi kuşa döndü ağaça.
Adam var ya zeki oldu zannettim.
<laughs>
Anlamadın mı?
He?
Fatih Taşkın ama kim? Kim bu Fatih Taşkın anladın mı?
Kim? Fatih ile Taşkın. Taşkın'ı zaten tanıyor herkes. Taşkın bizim köyümüzün
Merhabalar.
Ay hızlı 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 kahvecilerinden biri.
yakışıklı bir genci. Yo, gerçekten Taşkın'ı videolardan tanıyorlar artık. Sen de ilk zaten köye geldiğimizde bahçemizi süren sendin.
Ya çektirme beni. Beni çekme, rahatsız oluyorum
<laughs>
Sen sürerken çektim ya.
Tam da beni çekme, ben rahatsız oluyorum.
Vallahi o zaman var ya hayran kaldım. Dedim ki maşallah diyeyim çocuğa. Yağ gibi kaydırıyordu traktörü. Aha sizin kedi geldi Fatih.
Şeye gelmiştim kapıya.
Ben ona mama veriyorum. Her geldiğinde de ondan.
Biz <laughs> Desene trem hadi.
İşte bırak hediyeler var.
<laughs>
Erikleri var, emekleri.
Allah geliyor. Anam Fatih tırmanıverdi. Lan oğlum ayağınızda ter. Ay. <laughs> Ay.
Bu yakaya geç. <laughs> Yap böyle ya.
Maşallah ya. Kabakları görüyor musun? Yukarıda asılı.
Hmm.
Su kabak.
Fatih. Burada var bir tane, onu bana diyor kabuklu yiyeyim onu ne güzel.
<laughs> Oo, güzel. Şu sopayı verebilirsin Fatih'e. Şu sopayı diyorum. Heh. O uzuyor.
Hadi al demiri vereyim bir tane. Al. Ceviz açmasını öğretelim bize gel.
Heh, hadi öğretelim. Bir dakika bakayım.
Ulan kırılır buraya vurunca.
Evet. Ha, bir. Ha, onu ben öğretmiştim. Evet. Ha, o kısmını. Kabuğu güzel ama ince kabuk bu.
Hı.
Hem iri hem ince kabuk hem dişleri güzel. İri iri. Ne diş deniyor bunlara?
Bilmiyorum ki.
Yani gerçekten güzel bir ceviz bu.
İşte var mı lan başka?
Bak bakayım. Bir bütün olarak aynen böyle durabiliyor.
Koptu gene.
Evet, bunlar bayağı iri cevizler.
Barbar onları sokma ama.
Dün bunları yığdım böyle işte. Bunlarla uğraştım.
Hadi gel çatıdaki cevizler kalktır aşağı.
Aha, geldiler.
Kızım.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Evet, sürpriz, merak ediyorum. Sürpriz ne?
Sürpriz. Şöyle göstereyim.
Aha, bir şey mi aldın? Aa, sobamız gelmiş.
Evet, kuzine soba.
Ana. Evet, bir soba kurma videosu. Eline sağlık. Yarın yaparız.
Evet, evet.
Tamam. Dursun şimdi, yol yorgunusun. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Balkız'a da bir şey yap böyle. Otur diye, oturunca sev. Öyle yapıyorum.
Otur.
Heh, oturdu şimdi. Oturdu, sev.
Otur.
Heh.
Otur.
Bak işte şey paniği var. Oğluşa, ya oğluş gelirse. Balkız gel. Otur. Aferin kızıma. Aferin kızıma. Yat. Aferin kızıma. Bakın kızımın dikişi de artık iyileşti. Allah Allah Allah. Tamam hadi kalk.
Beni çekme gari beni ya.
<laughs> Şimdi ebabil gibi kurulmuşsun oraya Fatih.
Okula.
Rahatsız olun, beni çekme.
Vallahi kartal gibi durmuşsun böyle.
Gibi.
<laughs> Şimdi ebabil gibi kurulmuşsun oraya Fatih.
Çok yoğun bir günün ardından akşamı ettik. 2 çuval kadar ceviz çıktı bahçemizden. Ya da belki 2,5 çuvaldır. Evet, sağım solum ceviz. Evet, ağacımız nefes alamıyordu. Onun için baktı çocuklar, dediler ki bu ağaç hiç hava almıyor. İyileşmesi mümkün değil. Onun için ceviz onun üstünü kapatıyor. Şu dal ondan dolayı gitti, büyük dal. Yarın onlara aşı macunu süreceğim. Aşı macununu bulamadım. Evet, ortalığı bayağı bir toparladık. Şurada da söğütlerin bir kısmı artık bacanın üzerine düşecek pozisyondaydı. Onun için onların zaten aslında şunların bile incelerinin alınması gerekiyormuş. En beklediğim şey de şu çınar ağacının buraya doğru böyle kol atması, büyümesi, dal budak salması. Evet, bahçe curcuna. <laughs> Her yer curcuna. İzmir, Bayındır, Alankıyı'da akşam oldu. Bugün bir de ne yaptım? Geçen gün yarım kalmıştı. Bunu yapıyordum. Bunları buraya yığdım. Gerçi hala arka tarafı toparlayamadım. Çardak yapacağız diye şunları da ayırdım. Ama bitmiyor, işler bitmiyor. Evet, şimdi bunlar toparlanacak. Bahadır ama epeyce toparladı. Bunlar bitecek, ayva başlayacak. <laughs> Evet, Alankıyı'da akşam oldu ve bayağı da soğuk bir akşam oldu.